Sosyal terörist, tarihçi, edebiyat eleştirmeni, antropolog, psikolog, sosyolog olan Fransız düşünür Michel Foucault, 15 Ekim 1926'da Fransa'nın Poitiers şehrinde doğdu. 1948'de felsefe diplomasını, 1950'de psikoloji diplomasını aldı. 1952'de psikopatoloji diplomasıyla ödüllendirildi. 1950 ila 1953 yılları arasında Fransa Komünist Partisi'nde yer aldı. 1954'ten itibaren 4 yıl İsveç'te Uppsala Üniversitesi'nde doktora çalıştı. Birer yıl Varşova ve Hamburg Üniversitesi'nde Fransızca öğretti. 1960'ta Fransa Clermont-Ferrand Üniversitesi'ne felsefe bölüm başkanı olarak döndü. Deliliğin Kitabı isimli eserindeki teziyle doktorayla ödüllendirildi. Foucault'un ikinci önemli eseri, Kelimeler ve Şeyler, 1966'da yayımlanan karşılaştırmalı bir ekonomi, doğa ve dil bilimleri çalışmasıydı. Bu kitap Foucault tanınmasında etkili oldu. 1968'den sonra, Vicennes'deki Paris 8 Üniversitesi'nde felsefe bölüm başkanı oldu. 1968 öğrenci hareketinden oldukça etkilendiler. Aynı yıl Foucault başka aydınlarla beraber hapishane bilgilendirme grubunu kurdu. 1969'da Bilginin Arkeolojisini yayımladı. 1970 yılında Fransa Koleji'ne Düşünce Sistemleri Tarihi profesörü olarak seçildi. 1975'te belki de en etkili kitabı Hapishanenin Doğuşu'nu yayımladı. Ömrünün kalan yıllarında kendini Cinselliğin Tarihi, Histoire de la Sexualité çalışmasına adadı. 1976'da ilk cildini yayımladı. Çalışmasını tam bitirememiş olsa da ikinci ve üçüncü ciltler 1984'teki ölümünden hemen sonra yayımlandı. Michel Foucault, daha çok toplumdaki daimi doğruları inceleyen bir filozoftu. Nietzsche ve Heidegger'ın düşüncelerinden oldukça etkilenen Foucault, çalışmalarında çoğunlukla Marx ve Freud'un fikirleriyle mücadele etti. 25 Haziran 1984'te Paris'te yaşamını yitirdi.